Merhaba arkadaşlar, ben Ejder Öğretmen. Bugün yapım ekleriyle karşınızdayız. Yapım eki nedir? Yapım eklerinin türleri nelerdir? Bunlar üzerinde detaylı bir şekilde duracağız arkadaşlar. Yapım eki ne demek? Eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştiren eklerdir arkadaşlar. Bu türünü değiştirmek ne demek? İsim iken fiil ya da fiil iken isim yapma. Bu tür değişikliği olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yapım eklerinden birincisi isimdir. İsimden isim yapan ek arkadaşlar. Burada kural şu. İsim artı yapım eki eşittir yine isim olacak. Yani mek mak eki almayan bir sözcüğe yapım ekini getireceğim. Yine mek mak eki almayacaktır arkadaşlar. Bakın şuraya bakalım. Bunun kökü kırdır. Aç ekini almış. Bakın kır isim. Kıraç yine isim. O zaman bu isimden isim yapmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Baş sözcüğü isimdir. Başak sözcüğü yine isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla ak sözcüğü isimden isim yapıyor. Yer isim, yerel yine isim arkadaşlar. Sözcüğün anlamını değiştirmiş ancak türünü değiştirmemiştir. Çünkü isim iken yine isim yapmıştır. Oyuncu sözcüğüne bakalım. Oyuncu arkadaşlar isim kök, cu isimden isim yapmış. Badem cik ekini almış arkadaşlar. Buradaki cik bakın badem isim, bademcik yine isim, isimden isim yapmış diyeceğiz. Bakın ben zamirdir. İsim soylu olduğu için biz buna isim kök diyeceğiz. Bencil yine isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla cil eki isimden isim yapan yapım eki. Öz isimdir, özdeş isimdir. Yine deş eki isimden isim yapıyor. Beş isim, beşer yine isim arkadaşlar. O zaman er eki isimden isim yapıyor. Kötü isim, kötülük yine isim, lük eki isimden isim yapmış diyeceğiz. Mavi isim, mavimsi isim arkadaşlar. İmsi eki isimden isim yapan ek. Yine acı, ımtırak ekini almış, isimden isim türetilmiştir. Altı isimdir. Nıcı ekini almış arkadaşlar. Yine isimden isim olmuş. Bir sözcüğün isim olup olmadığını nereden öğrenecektik? Ortak kök ve sesteş kök hariç mekmak ekini getirecektik. Mesela yarın kelimesi yarınmak diye bir şey yok. İsimdir. Ki sıfat yapan ki'dir. Bu da isimden isim yapan yapım eki olarak karşımıza çıkıyor. Ot isimdir. Otlak yine isimdir. Dolayısıyla lak eki isimden isim yapan yapım eki olarak karşımıza çıkacaktır. Düzey sözcüğüne bakalım arkadaşlar. Düz, buradaki düz sesteş kök, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü düzmek diye bir fiilimiz de var. Düzey arkadaşlar.
Buradaki E eki isimden isim yapıyor. Kir isimdir. Kirli yine isimdir. Li eki isimden isim. Sabah isim. Sabahleyin yine isim. Söz isim. Sözlük isim. Dikkat ederseniz farklı anlamları ifade eden sözcükler türetiliyor arkadaşlar. Koca isimdir. Man eki yine isimden isim yapmış. Kut isimdir. Kutsal isimden isim yapan bir ek almıştır diyeceğiz. Yine kadın isim, kadınsı derken isimden isim yapan ek olarak karşımıza çıkıyor. Buraya bakalım arkadaşlar. İsimden fiil yapan yapım ekleri. Bu ne demek arkadaşlar? İsim olacak. Yani mek mak eki almayacak. Artı yapım eki eşittir fiil olacak. Dikkat ederseniz hem yeni bir sözcük türetiyor hem de ne yapıyor arkadaşlar? Türünü değiştiriyor. Neden? Çünkü isim iken ne oluyor? Fiil oluyor. Bakın bu dil, gönül anlamındaki dil sözcüğü isimdir. E ekini almış, dilemek olmuş. Mekmak eki almıyor. E ekini aldıktan sonra mekmak ekini almaya başladı. Dolayısıyla isimden fiil. Yön isimdir. Yönelmek fiildir arkadaşlar. El eki isimden fiil yaptı. Sarı isimdir. Sararmak dediğimizde buradaki ı düşüyor. Buradaki ar eki fiil yapıyor. Fokur isim, fokurdamak isimden fiil oldu. Geç isim, gecikmek isimden fiil yaptı. Küçük K düşüyor arkadaşlar. Bakın küçük isim, küçümsemek fiil oldu. İnce isimdir. L ekini alınca ne oldu? İncelmek oldu. Fiil oldu. Us isimdir. Uslanmak dediğimizde ne oldu? Fiil oldu. Söz isim, sözleşmek ne oldu arkadaşlar? İsimden fiil yaptı. Garip isimdir. SSA eki garipsemek ne oldu? İsimden fiil yaptı. Yaş isimdir. Yaşamak dediğimizde fiil oldu. A eki isimden fiil oldu. Yine dar isim, daralmak fiil oldu. Yön isimdir. Yönetmek dediğimizde arkadaşlar buradaki et isimden fiil yapıyor. Aç, tokun karşıtı olan aç, buradaki isimdir. Acıkmak fiildir. Baş isim, başlamak fiil şeklinde karşı. Bakın buradaki ak beyaz anlamındaki ak ar ekini alınca arkadaşlar isimden fiile dönüşüyor. Üf yansıma sözcüktür. İsimdir. Üfürmek ne oldu? İsimden fiil oldu arkadaşlar. Yine buradaki yüksektir. L ekini alınca K düşüyor arkadaşlar. Yüksek isim, L2 isimden fiil yaptı. Çok isimdir. Çoğalmak fiildir. Bir isimdir. Birikmek nedir arkadaşlar? Fiildir. Göz isim, gözetmek ne yaptı? Et eki fiil yaptı. Kan isim, A eki kanamak yaptı. İsimden fiil. Son olarak da dert isimdir. Leş eki dertleşmek yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla isimden fiil yapan yapım eki olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, fiilden isim yapan yapım ekleri arkadaşlar. Burada kural şu: fiil artı yapım eki eşittir. Ne olacak arkadaşlar? İsim olacak. Bakın hem tür değişiyor hem de anlam değişiyor. Bakın bunun kökü kısmaktır. A eki ne yaptı? Fiili isim yaptı. Dolanmak sözcüğü arkadaşlar baş ekini alınca ne oldu? Fiil isim oldu. Yine eğlenmek sözcüğü arkadaşlar C ekini alınca ne yaptı? Fiili isim yaptı. Gül sözcüğü gülmek. E ekini alınca isim oluyor arkadaşlar. Yine kazanmak fiildir. Ç eki fiilden isim yapıyor. Durmak fiildir. A eki ne yaptı arkadaşlar? Bunu fiilden isim yaptı. Yine çökmek fiildir. Çökelek isimdir arkadaşlar. Dönmek fiil, dönem isim. Basmak fiil, basamak isim. Bölmek fiil, bölge ne yaptı? İsim. Kısmak fiil, kıskaç fiilden isim. Bildirmek fiil gövdesidir. İ eki fiilden isim yaptı. Bitmek fiildir. Bitki isimdir arkadaşlar. Dizmek fiil, dizi isim. Yine yormak fiil, yorgun isim. Başarmak fiil, başarı isim. Okumak fiil, okuyucu isimdir arkadaşlar. Son olarak da durmak fiil, durak nedir arkadaşlar? Buradaki durak isim oluyor. Yani buradaki eklerin hepsi fiilden isim yapıyor. Hem tür değişiyor hem de anlam değişiyor arkadaşlar. Fiilden fiil yapan yapım ekleri nitekim biraz daha az karşımıza çıkar arkadaşlar. Dolmak fiil, yani şu olacak. Fiil artı yapım eki eşittir yine fiil olacak arkadaşlar. Burada tür değişmiyor. Burada sadece anlam değişiyor. Dolmak fiil, doldurmak fiildir arkadaşlar. Eşmek fiil, eşelemek yine fiildir. Seçmek fiil, seçilmek yine fiil. Gezmek, gezinmek. Bak buradaki ineki fiilden fiil yapıyor. Buradaki sözcüğün kökü gelmektir arkadaşlar. Dir ekini almış, L düşmüş, D de T'ye dönüşmüş, getirmektir diyoruz arkadaşlar. Kaçmak fiil, kaçınmak yine fiildir. Öne 2. Korkmak fiil, korkutmak yine fiil. Bozmak fiil, bozuşmak fiil. Kopmak fiil, koparmak fiil. Gitmek fiildir arkadaşlar. Er ekini alınca buradaki D'ye dönüşüyor. Bu da gidermek fiil olarak karşımıza çıkıyor. Yalnız şu koparmak, işte gidermek, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle cümle anlamlarında bunlar geniş zaman olarak da kullanılabilir arkadaşlar.